Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu videomuzda başlıktan da anlayacağınız üzere WhatsApp yerine kullanabileceğimiz 5 tane uygulamadan sizlere bahsetmeye çalışacağım. Ama videoyu başlamadan önce şöyle bir parantez açmak istiyorum sizlere. Bu sayacağım bazı uygulamalar hakkında pek bilgim olmadığı ve uygulamalara aşina olmadığımı baştan söylemek istiyorum. O yüzden bu videoyu izleyen herkesten ufak bir ricam var. Sayacağım uygulamaların herhangi bir tanesi en kötü hakkında düşüncelerinizi, uygulamayı sevme, sevmeme nedeniniz, iyi ya da kötü özelliklerini, olumlu, olumsuz düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız eğer önüne gelen şu anda herkes, yani genel olarak millet paranoyak olduğundan dolayı hangi uygulamaya geçmem gerekiyor sorusunun cevabını belki sizin yorumlarınız sayesinde bulabilecekler. O yüzden düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok iyi olur. Yani bu videoda ağırlıklı olarak yorumlar kısmında hangi uygulamaya geçeceğiz bunu konuşacağız gibi bir şey. Neyse, daha fazla uzatmadan 5 tane uygulamayı 5. sıradan saymaya başlamak istiyorum. 5 numarada yani ilk olarak Cloud uygulaması var. Ben Cloud uygulamasını hiç kullanmadım, sadece ismiyle biliyorum. O yüzden hiç bilmediğim için de yorumlar, yani uygulamanın yorumlar kısmı Play Store tarafından bakmak istedim. Uygulamanın bazı kişilerin memnun olduğunu, sade olduğunu, pek karışık olmadığını söyleseler uygulamada gayet açık ve net şekilde bazı kusurlar, sıkıntılar var. Bunlardan bazıları uygulamanın biraz eski olması, güncellenmesi gerektiği, işte fotoğraf atıyorum, ses atıyorum, mesaj atıyorum, geç ulaşıyor, hikaye kısmı yok vesaire vesaire. <laughs> Bir tane yorum gördüm. Onu anlatmadan geçemeyeceğim. Anlatmak istiyorum. Bir tane yorumda bir kişi dedi ki bu uygulamanın net bir şekilde güncelleme ihtiyacı var. Biraz güncellense, gelirse WhatsApp'ı sollar. Uygulama gayet yeni olduğundan bu gayet normal dedi. Ama şöyle bir şey var. Uygulama <laughs> 20 Nisan 2010'da kuruldu. Yani yaklaşık olarak 11. seneye yaklaşık 10,5 senedir bu uygulama var. Ben o yüzden şunu söylemek istiyorum bu uygulama hakkında genel olarak. Eğer bu uygulamanın net bir şekilde güncelleme ihtiyacı varsa sıkıntıdır. Çünkü uygulama 10,5 yıldır var ve ona rağmen birçok kusur yorumlar kısmına dökülüyorsa bu uygulamayı kullanmak biraz problem yaratacaktır. Rahat bir şekilde kullanamadıktan sonra da uygulamayı kullanmanın ne kıymeti var? Yani bunu söylemek için söyledim. Cloud uygulaması hakkında bilgileri olanlar, olumlu olumsuz düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız, aşina olanları yazarlarsa sevinirim. 4 numarada Sırf yerli bir uygulama olduğundan dolayı birçok kişinin geçtiği ya da daha önceden kullanmaya başlamış olduğu Bip Messenger uygulaması var. Bip Messenger'ı bir iki kere falan kullandım. O kadar kullanmadım. Yani kesinlikle o kadar çok tercih ettiğim bir uygulama değil. Bip Messenger yani Bip Messenger yani Messenger gibi gördüm ben onu yani. Da Messenger'la kıyaslayabiliriz. Evet, hazır Messenger demişken şöyle bir olayı var. <clears throat> Bip Messenger'ın oyunlar, keşfet ve sosyal özelliği diye bir şey varmış. Bu özellikler gereksiz fazla bir şekilde insanların gözüne sokulduğu ve bu bazı özelliklerin kötü amaçlı kullanıldığını ve bu özelliklerin olmaması gerektiği söyleniyor. Özellikle sosyal ve keşfet kısmı için bu söyleniyor. Yani aşırı kötü yorumlar var. Aşırı kötü değil yani ciddi yorumlar var. Ciddi problem yorumlar var. Yani onlar hakkında konuşmak istemiyorum. Ben uygulamanın genel olarak uygulamalar hakkında genel olarak özet geçiyorum. Ve uygulamanın bir diğer detayı da, eğer bu gerçekten doğruysa ki ben doğru olduğuna inanıyorum. Çok fazla insan söyledi bunu. Bip Messenger'ın kullanım şartları sözleşmesi WhatsApp'ınkinden daha ağır, daha beter. Özellikle bu konunun üzerine basarak bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten bu doğruysa ve böyle bir olay varsa, daha beterse bu Bip Messenger sözleşmeleri hakkında detaylı bilgileri olanlar yorum kısmına yazarlarsa gerçekten çok sevinirim. Çünkü bu gerçekten doğruysa baştan Bip Messenger'ı bizim kafadan elememiz gerekiyor hani. 4 numarayı neden koyuyorum? Bu uygulama neden var? Çünkü WhatsApp yerine geçebilecek bu uygulama. Çünkü bakın adı üstünde geçebilecek. Neyse. 3 numarada eskiden çok popüler olan Facebook'un özellikle aşı çıktığı zamanlarda ve Android telefonların iOS'u falan çok fazla gelişmemiş olduğu zamanlarda çok sıkça kullanılan Skype uygulaması var. Skype genel olarak bildiğimiz Skype yani işte bilgisi olmayanlar için sesli görüntülü mesajlaşma uygulaması, hani WhatsApp gibi ama biraz daha sade bir uygulama. Yani çok fazla kullanmadım ama bildiğim kadarıyla hani uygulama sunduğu özellikler dışında ekstra bir şey barındırmıyor. Uygulama gayet sade ve düz. Düzgün yani kesinlikle. Zaten Skype kullanıcıları Skype kullanmaya bu yüzden devam edecektir. Daha sık kullanmaya başlayacaktır. Bazı insanlar yine Skype'a geçecektir. Ama hani daha popüler uygulamalar olduğundan ötürü ve yerine bir sürü uygulama geçtiğinden dolayı Skype ne kadar kullanılır bu WhatsApp sözleşmesinden sonra bilmiyorum ama Skype genel olarak iyi bir uygulama ya. Gerçekten tavsiye edebilirim.
Skype hakkında da şu anda düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Yani bakalım bu uygulama ne kadar iyi sizin için. Bir yorumlar kısmına yazın bakalım bunu. Evet, 2 numarada benim çok sevdiğim, çok sıkça kullandığım, özellikle benim yaşımda ve bir tık orta yaşlıların çok kullandığı, en çok kullandığı uygulamalardan biri olan Discord uygulaması var arkadaşlar. Discord'un özetini geçecek olursak, Discord'da arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle konuşabilir, sesli konuşabilir, görüntülü konuşabilir. Anlık olarak canlı yayın bile yapabiliyorsunuz bu uygulamada. Hani Instagram'da canlı yayın yapabildiğinizi düşün. Ama bunu arkadaş grubuyla falan vesaire yaptığınızı bir düşünün. Şimdi Discord uygulaması normalde özellikle oyun oynayan, oyun sever arkadaşların sunucu olarak açıp bir şeyler yaptığı bir uygulama. Neden? Çünkü Discord uygulamasında komut falan ekleyebileceğiniz bot özelliği vesaire var. Bu bota komut falan vererek şarkı açtırabiliyorsunuz, bir şeyler yapabiliyorsunuz. Yani ben çok bir bilgi sahibi olmadığımdan dolayı çok böyle detaylı anlatamayacağım. Ama şöyle söyleyeyim. Discord uygulaması size sunduğu özelliklerle sizin birçok şey yapabilmenizi sağlıyor. O yüzden Discord fazlasıyla popüler, çok fazla sevilen bir uygulama. Discord'da birbirinize ulaşmanız için de kullanıcı adı ve kare ile 4 sayılı rakam oluyor işte. Onu yazarak birbirinize ekleyip rahat bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Hani gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz uygulamayı. Uygulamayı kullanmak o kadar zor değil. Hani yok arkadaşım ya ben sadece uygulamada böyle istediğim zaman mesajlaşayım, sesli görüntülü konuşayım diyorsanız yine Discord uygulamasını yapabiliyorsunuz. Ama biraz kurcalarsanız çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Yine düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aynı zamanda aklıma bir şey geldi bu arada. Ne kadar mantıklı bilinmez ama bana çok mantıklı geldi. Hani online eğitim falan var ya, insanlar, öğrenciler daha doğrusu. Öğrenciler ve öğretmenler Zoom uygulaması falan canlı ders veriyorlar ya. Bence öğrenciler malum bu uygulamaya hakim olduğundan dolayı genellikle hocalarıyla konuşsunlar. Zoom uygulaması yerine mümkünse Discord'da hoca böyle yayın yapsın. Millet de izlesin ya. Arada böyle müzik falan açsınlar arkadan komut vererek. Hem hoca hem de öğrenciler eğlensin yani. Bence çok mantıklı bu arada. Ne kadar mantıklı ve güzel bir fikir olduğunu lütfen yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben bunu gerçekten bayağı bir düşündüm. Çok mantıklı olduğunu düşündüm. Bence çok mantıklı ya. Bir de bunu düşünme sebebim de geçen günlerde Google çökmüştü. Online eğitim bir süreliğine durmuştu ya. Malum Zoom uygulamasını vesaire kullanan malum Google'dan falan da ulaştıklarından dolayı çok fazla insan olduğundan dolayı sıkıntı olabiliyor zaten. Ama Discord'da kendi sunucunuzu kurarak online derslere de katılabilirsiniz bence. Bence bu çok mantıklı bir fikir.
Bunun hakkında düşüncelerinizi yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Evet, geldik son uygulama olan WhatsApp'la birebir aynı denilebilecek kadar yakın olan ve kavimler göçünün ana kaynağı olan Telegram uygulaması bir numaramızda. Telegram uygulaması gerçekten çok güzel bir uygulama. Yani kesinlikle Telegram'ı kullanan hemen hemen herkes memnun. WhatsApp'a en yakın uygulama zaten o açık ara. Zaten herkes öyle diyor. Aynı zamanda Telegram'ın şöyle ufak tefek birkaç özelliği daha var. Kullanıcı adı yoluyla birbirinize ekleyip ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz telefon numaranızı istediğiniz kişiden gizleyebiliyorsunuz. Yani direkt olarak telefon numarasıyla Telegram'dan birbirinize ulaşmak zorunda değilsiniz. Alternatif bir yolu olan kullanıcı ismiyle birbirinize yine ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz kişiye de numaranızı açık ya da gizleyebiliyorsunuz. Yani hikayelerinizi vesaire falan da gizleyebiliyorsunuz. Yani WhatsApp'ta olan tüm özellikler Telegram'da var. Ve Telegram'ın güzel bir artısı daha var. Telegram'da birden fazla profil resmi koyabiliyorsunuz. Profil resmi kısmına geldiğinizde tık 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 ekrana basarak başka profil resimlerini de görebiliyorsunuz. WhatsApp'ta böyle bir olay yok. Yani bence Telegram o yüzden mükemmel bir uygulama. O yüzden Telegram'ın çok popüler olmasını anlayabiliyorum. O yüzden ben de bir numara zaten ve en çok kullandığım uygulama da o yani. Neyse arkadaşlar, WhatsApp yerine kullanılabilecek 5 uygulama, benim kafamda olan 5 uygulama bu şekilde. Uygulamalar hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Düşünceleriniz hepimiz için, başka insanlar için de gerçekten çok değerli olacaktır. Sizin yorumlarınızla beraber bu insanlar bu uygulamaları kullanacak ya da kullanmayacak. Yani ne kadar çok bilgi hepimiz için o kadar kar. Daha fazla uzatmadan videoyu da burada artık kapatmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Destek amaçlı ve daha fazla insana bu videonun ulaşması amaçlı beğenirseniz ve destek amaçlı kanala abone olursanız çok sevinirim. Ve sevdiklerinizi de bu videoyu paylaşırsanız gerçekten çok iyi olur. Böylece daha fazla insana ulaşıp bu şekilde de daha fazla insana bilgi sağlayabiliriz. Evet, kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bu video büyük ihtimal bir sıkıntı olmazsa öğlen 12'de kanalda olacaktır. Haberiniz olsun. Hoşça kalın.